Evet arkadaşlar, İzmir'deki poligon keyfine devam ediyoruz. Ee, bu sefer de Sarsılmaz'ın K on iki Sport X modeliyle yine her zamanki gibi e, beşer atış yapacağız. Çift el, sağ el, sol el olmak üzere. Belki çift hareketli de denerim. Bakalım, göreceğiz.
Tek hareket.
Tek hareketli bu sadece. O zaman yapamayacağız.
Tek hareket.
<laughs> Evet, başlayalım. Evet. Bu silah suçu değil, benim suçum herhalde. <laughs>
Yok, bence silahın suçu.
Silahın suçu var.
Suçum, onun suçu mu?
Silahın suçu var.
Silah sol alt vuruyor. Bu bir sarsılmaz klasiği.
Öyle mi?
Evet. Gez arpacık ayarlanması lazım. Benim görüşüm böyle.
on iki üç istikametine bir nişan alır mısınız? Aradaki boşluğa, üçgene.
Nasıl yani? Şuraya mı?
Yani orada yaptığımız zaman eğer tekrar ortaya toplanıyorsa sol aşağı toplanması var.
Tamam. Tamam.
Şimdi döndük. Suç bu tabanca.
Evet, görüldüğü gibi düzelmiş.
Evet. E, suç benim değilmiş arkadaşlar.
Suç tabancada.
Değil.
<laughs> Suç tabancanın.
Tabanca.
Ne yapalım? O zaman buraya yine şey yaparak testimize devam edelim. Bu dört tane attım. Şimdi beş tane atmaya devam edeyim. Şunları bir işaretleyeyim. Ama tetiği çok güzel. Yani tetiği harika silahın. Onu söyleyebilirim.
Fena değil tabanca. Güzel bir tabanca.
Yani gezini ayarlı olsa gerçekten.
Evet, sağ elle. Evet, sağ elle biraz dağıttım. Bu hem benim suçum hem de nişan alacak bir yerim yok yani, boşluğa atıyorum.
Evet. Beyaz olunca gözü de alıyor tabii ki.
Evet, öyle. Bunu işaretlemiyorum zaten, dağınıklar. Bir de sol el yapalım. Yani bu da işte biraz dağınık oldu. Bu dediğim gibi hani nişan alacak bir yerim olsaydı belki bir yerlere toparlardım ama işte beyaza nişan alınca bu kadar oluyor.
Gez arpaçık Canik kadar güzel ayarlanmamış.
Yok, ayarlamamış. Evet. Canik tuttuğum yere atıyordu.
Evet.
Evet.
Canik kadar ayarlanmamış. Sarsılmaz bu konuda biraz daha dikkat etmesi lazım.
Ama silahın tetiği gayet başarılı.
Silah güzel ama. Evet.
Ağır olması da geri tepmeyi azaltmış. Hani gezini ayarlarsanız poligonda atmak için çok güzel bir silah.
Evet.
Evet.
Başla.
Evet, e, sıradaki tabancamız İzmir'de atış keyfimizde sar dokuz Platinium.
Abi bir de resetine bak.
Kapağı metalle değiştirilmiş. Önde de hafifletme boşlukları olan, ele çok güzel oturan, ergonomisi çok güzel bir silah.
Bastıktan sonra çekme. Resetine bak bir de.
Ama bakalım atışlarımız nasıl olacak.
Muazzam bir tabanca.
Yine yirmi beş metredeyiz. Yine her zamanki gibi beşer atış yapacağım.
Amerika'da kapış var. Magwell'i var altında özel.
Kapatır mı acaba? Bundan kapanmayabilir.
Ee, silahtan değil, yani tetik çekince boş düşürünce benim sağa çekiyordu.
Sağ kayıyor. Evet.
İşte zaten gördük ama gördüğünüz gibi yani grup süper. Yani grup güzel yirmi beş metrede. Yani bir elimi rahatlıkla kavruyor.
En uzun elektronik.
Ama e, tetiğe basınca benim için namlu biraz sağa kayıyor.
Yani bakanlığa bağlı.
Onu da söyleyeyim.
Yönetmelik yani.
Ee, şimdi yine işaretlemeyeceğim. Nasıl olsa nerede, nerede olduğu belli.
O yani.
Sağ elle atışlara başlayalım.
Hocam o üstündeki çift yaydan olabilir mi? Tetiğin üzerindeki
Aynen.
Olabilir.
o yaydan ikinci defa geliyor.
Olabilir.
O boşluk biraz fazla ve
Evet.
Aynı şeydeki
bende de onu hissediyorum sağa doğru tarafa doğru
Aha. Evet.
Bizdeki
çektiğini basarken.
Evet.
Canik'teki
Evet. Safe action tetiğe alışkın olmak lazım.
Evet.
Evet.
resetine bakın bir de. Oldukça kısa. Bu da tam.
Safe action tek el yoruyor. Hani
Sar dokuzun da buna benzer bir modeli var. Yani bunun biraz daha uzun bir versiyonu bunun gibi. Şurada havalandırma kanalları var.
ama yine grup aynı yerde.
Tuğhan Bey, bir on metre dener misiniz bununla?
Tamam, deneyeyim.
Güzel. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çatışma mesafesinde.
Bunları senesinde aldık. Pandemiden ötürü
Evet.
Ya yani sonuçta bu silah güvenlik güçlerimizin de kullandığı silah sanırım. Gönül rahatlığıyla e, bizi koruyabilirler bu silahla <laughs> diyebilirim. E, bakayım kaç tane kaldı.
bakın bunlar varken başka tabanca almaya gerek yok.
Son mermileri de sol el yapayım. Şey, rutinimizi bozmayalım.
Ama abi hakikaten aklına bakın sarsılmaz sistemini bayağı geliştirmiş.
Elle hafif dokunabilirsiniz.
Evet.
Şu varsa
Şimdi sol el yirmi beş metre.
sabiti çevirseler öylesi muhteşem bir tabanca olacak. Sabiti. Ayarlıyı bırakırsa.
Şey
Yani silahın tek elle kontrolü güzel. Tetik biraz ağır. Belki böyle cilalanırsa falan. Evet, sol elle de aynı bölgeye taşımışız. Sonuçta bütün atışlarımız bir el büyüklüğünde yirmi beş metre için fena değil. Teşekkürler.